Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Yaklaşık bir on beş on altı gün oldu. Belki yirmi gün de olmuştur. Şehir dışındaydım. Şimdi geldim, kümesimi falan temizledim. Hayvanların altını temizledik. Güzelce tertemiz bir hale getirdik. Daha hijyenik bir ortam oluşturduk. Bu arada ben şehir dışındayken arkadaşımız Çin bıldırcınlarının bazı yumurtalarını kuluçka makinesine atmış, küçük olana. Yaklaşık muhtemelen ya yarın ya da diğer gün çıkacaktır. Çıkımlar başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü yarın on yedinci gün olacak. Diğer civcivler dışarıda. İçeri almaya çalıştım ama alamadım. Bayağı bir büyüdüler. Oğlum ne yapıyorsun? Hayvanların yemleri falan bitmişti. Gittim o yem, yemlerini falan aldık. Hem de bugün dedim biraz size Çin bıldırcınlarını göstereyim. Yavrularımız bayağı bir büyümeye başlamışlar. Bunlar kendime ayırdığım damızlıklarım. Sus lan. Yavaş yavaş yumurta verimleri çoğalmaya başlamış. Tabii yem olmadığından hayvanlar strese girmişler. Normal civciv yemi verilmiş. O yüzden yumurtayı kesmişler. Makinemiz şu an devreye girdi. Nemi çok güzel. altmış dokuz. Isısı da iyi. Isıda da herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım. Yarın veya diğer gün çıkımlar başlayacak. Şöyle. Buradaki Çinlerimiz de gayet iyi. Sağlıklılar. Bunların altlarını falan hepsini temizledim. Kumunu yeni değiştirdim. Suluklarını falan yıkadık. Buradaki en son videomda bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle temizleyeyim. Buradakiler bayağı küçüklerdi, civcivlerdi. Bayağı bayağı büyümeye başlamışlar. Bayağı çoğaldılar. Kimisinde tüyler çıkmamış. Ama önemli değil. Çıkacaktır illaki. Sonuçta daha yavru. Burada bir tık büyükleri var. Bunlar yaklaşık iki iki buçuk aylık. Yavaş yavaş eşleşmeye başlamışlar. Bunları diğerlerine katmıyorum bilerek. Çünkü bunlar da her muhtemelen beş aylık falanlar. Tam tarihini hatırlamıyorum ama beş aylık falanlar. Bunlar daha genç, iki iki buçuk aylık oldukları için isteyen arkadaşları tabii ki bunlardan da sahiplendireceğiz. Kızım.
Yaklaşık bir on tane civcivimiz oldu. iki üç aylık civcivler var. Brahma arkalarından. Onların hepsini tabii ki sahiplendireceğiz. Çünkü bu kümese çok büyük bir kümes değil. Bu kümese üç artı bir, dört artı bir yeter. Fazla oldu mu sıkıntı oluyor. Bakın şurada eşleşme çabaları. Şu tehlike sinyalleri veriyor. Çocuklar, yumurtalarımız birikmeye başladılar bayağı. Bu yumurtaları da sahiplendireceğiz. İsteyen arkadaşlarımız vardı. Onlar için topluyorum. Sayacağım, ona göre siparişini vereceğiz. Göndereceğiz. Genelde kargo ile gönderiyorum zaten. Bokbaytlarımız sağlıkları yerinde. Evet. Bunları da yavaş yavaş toz yumurta yemi vermeye başladım. Artık yumurtala, yumurtlamaya başlarlar. Bunların yaşındaki hayvanlarımız arkadaşımızdaydı. Onlar yumurtaya başladılar. Çoktan, hatta civciv bile aldı arkadaş. Ben bilerek yumurta yemi vermemiştim. Biraz daha hayvanlar kendini toplasın. Dirençlerini arttırsın. O yüzden yumurta yemi vermedim. Daha yeni yeni yumurta yemi vermeye başladım. Bunlara da yeni yeni yumurta yemi vermeye başladım. Şunun ayağında bir tık sıkıntı olmuş. Allah Allah. Az önce baktığımda öyle bir şey yoktu. Şimdi bir daha alacağım. Videodan sonra bir bakarım. Muhtemelen ayağına dışkı yapışmış. Temizlerim ayağını onun. Evet. Arkadaşlar bunları yaklaşık bir on on beş gün daha ışık yakıp ondan sonra daha da yakmayacağım. Gerek yok. Zaten kümes dar. Akşamları çok sıcak oluyor. Kendini kurtarmışlardır. Bunlara zaten ısıtıcı akmıyoruz. Sadece led lamba takıyoruz. Bakalım önümüzdeki sezona kadar bayağı bir çoğaltacağız. Yaklaşık şimdilik herhalde bir seksen yüz tane vardır diye tahmin ediyorum. Bu arada ördeklerimiz de büyüdü. Şimdi sesini duyunca aklıma geldi. Burada en alt kafeste biliyorsunuz civcivler vardı. Bu civcivleri sahiplendirdik.
İsteyen arkadaşlarımız oldu. Onları sahiplendirdik. Civciv kalmadı elimizde. Şimdilik civciv sezonunu durdurdum. Civciv üretimini durdurdum. Yaklaşık şöyle bir ay sonra, bir buçuk ay sonra Şubat, Mart gibi başlayacağım. Sezona hazırlık yaparız. Horozumuzu da babası. Baboş, ne yapıyorsun oğlum? Paçaları ıslanmış. Şimdi birazdan içeri alacağım hayvanları. Daha fazla yağmurda durmasınlar. Çünkü bunların paçaları ıslandı mı sıkıntı. Az önce almaya çalıştım ama alamadım bir türlü içeri. Ördekleri uyuyorlar, dışarı kaçıyorlar. Ördekler için dışarıda yağmur yağmış, sıkıntı yok tabii ki. Ama civcivlerimizde sıkıntı olabilir, hasta olabilirler. <clears throat> O yüzden biz önlemimizi alalım. Gerisi kendilerine kalmış. Lan sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu tavuğumuzun büyüklüğüne bakar mısınız? Aynı horoz kadar. Bir maşallahınızı alırım artık. Evet. Kümesi temizlerken buradaki ağaçları falan çıkardım. Soğumuşlardı. Şu an ya hava yağmurlu diye, ağaç dalları sulu diye şey yapmadım, getirmedim bir daha. Hava güneşli olduğunda, kuru olduğunda, kuru dal bulduğumuzda koyacağım hepsini içine. Bunlar yak şöyle bir haftaya kadar tamamen randımına girecektir. Burada günde dört beş tane altı tane yumurta alıyoruz ama yetmez. Çünkü yaklaşık on iki on üç tane dişi var. Şu an tele, telefonun flaşı yandığı için tehlike çanları çalıyorlar. Korkuyorlar oraya gelmeye. Günlük on iki on üç tane yumurta almamız lazım buradan. Bunlara da ısıtıcı ampul takıyorum. Yerleri sıcak olsun diye. Yumurta verimi yüksek olsun diye. Dişi çok oldu mu, erkek az oldu mu arkadaşlar, en azından dişiler çok yorulmuyor. Eşleşmekten dolayı çok yorulmuyorlar. Bu şekilde, bu şekilde daha iyi oluyor dişiler için. Bakalım bu makinemizden kaç tane çıkacak? Yaklaşık bir yetmiş tane falan yumurta koyduk. Eğer muhtemelen yarın çıkımlar başlarsa videosunu çekerim. Paylaşırım sizinle. Bakalım kaç tane çıkacak. Ama Çin bıldırcınlarında dediğim gibi bir önceki videolarımda söylemiştim. yüzde yüz çıkımlar olmuyor. Anca bir artı bir şeklinde beslenirse o zaman çıkım oranları yükselebilir. Diğer türlü çıkımlar çok yüksek olmuyor.
Yani yüzde elli, yüzde altmış olduğu zaman öp başına koy. yüzde elli, yüzde altmış kurtarır insanı. Yeter. Bunun da yüzde kırkını büyütürsen on numara. Şunun renk güzelliğine bakın. Ben bu renkleri falan çok seviyorum ya. Böyle klasik renkler değil de normal mutasyon renkler benim hoşuma gidiyor. Eğer bakalım sezon o kadar sürüyü çoğaltırsak isteyen arkadaşlara taleplerinde yardımcı olacağım. Şimdi, şimdi isteyen arkadaşlar olursa yine yardımcı olmaya çalışırım. Şunlara bir bakayım neredeler hayvanlar. Ona göre içeri alacağım. Bunlar burada. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun arkadaşlar.